Herkese merhaba, yeni videoda birlikteyiz. Yanımda APC'nin Back-UPS Pro Gaming kesintisiz güç kaynağı yer alıyor. Ve bu videoda hem bu UPS cihazını tanıyacağız hem de UPS'ler hakkında yanlış bilinenleri düzeltmeye çalışacağız. UPS'ler kesintisiz güç kaynakları, görevleri gereği üzerlerine bağlı olan elektronik eşyaları elektrik kesintilerine karşı korumak üzere geliştirilmiş durumdalar. APC yıllardır UPS geliştiren markalardan bir tanesi ve genel olarak hani Schneider Electric bildiğiniz gibi elektrik ekipmanları konusunda hep ayrı bir yerde tutulur, kaliteyle eş anlamlıdır. APC de onun markası ve bir UPS alacağınız zaman ben kaliteli bir şey arıyorum dediğinizde herkesin önerdiği üreticilerden bir tanesi olma özelliği taşır. Yanımdaki Back-UPS Pro Gaming dedim. Şimdi Gaming UPS cihazıyla standart UPS cihazı arasında çok ciddi farklar var. Bir kere Gaming UPS'te RGB aydınlatma var. Evet, doğru. RGB dediğime bakmayın. Üzerinde böyle ekranın bir LED aydınlatma konumlandırmışlar. Gaming ile standart UPS arasındaki fark bu sadece. UPS'ler her zaman olduğu gibi aynı işi görüyorlar. Üzerinde gaming yazsa da, business yazsa da hepsinin yaptığı iş aynı. Elektrik kesintisinde üzerine bağlı olan cihazları korumak, aşırı akımdan korumak, benzeri güç dalgalanmalarından korumak ve elektrikler böyle şak diye gittiğinde işinizi saklamanız için size yeterli süre vermek. Şimdi UPS cihazlarıyla ilgili en yanlış kanılardan bir tanesi şu. Deniyor ki benim bölgemde oldukça fazla elektrik kesiliyor. Ben bir UPS cihazı almak istiyorum. Tamam, oldukça güzel. Evet, elektronik eşyalarınızı korumanız için güzel önlemlerden bir tanesi. Ama bilgisayarımı kaç saat çalıştırır? Bakın, UPS cihazlarının öncelikli görevi dokümanlarınızı, çalışmanızı korumanız için, bunları kaydedip bilgisayarınızı kapatmanız için size gerekli süreyi sağlamaktır. Bu UPS'in görevi elektrik yokken bir enerji kaynağı gibi çalışıp saatlerce çalışmanız değildir. Evet, APC'nin Back Pro Gaming UPS cihazıyla da bunu yapabilirsiniz. Belli bir oranda, belli bir süre boyunca, mesela hani bir gaming dizüstü bilgisayarı 20 dakika, bir gaming PC 500 watt tükettiğini varsayarsak 10 dakika boyunca, hani bir oyun konsolundan bahsedersek mesela bir PlayStation 5'i 11-12 dakika boyunca açık tutmasını sağlayabilirsiniz. Ama asıl görevi ne? Elektrik çat gitti, bir doküman üstünde çalışıyordunuz, bir projede çalışıyordunuz, konulu akış bir oyunda çok önemli bir yere gelmiştiniz. Elektrik gitti diye size bilgi veriyor ve siz kaydınızı yapıp bilgisayarınızı kapatabiliyorsunuz. Ya da ne yapabiliyorsunuz? Bilgisayarınızda yazılımını kuruyorsunuz. USB üstünden APC'nin UPS cihazını bilgisayarınıza bağladıktan sonra elektrik kesildiğinde otomatik olarak bilgisayarınızın kapanmasını da sağlayabiliyorsunuz. Yani burada seçim yaparken asıl dikkat etmeniz gereken konu UPS cihazının Üzerine bağlayacağınız elektronik eşyaların çektiği toplam gücü sağlayıp sağlayamayacağı. 1350 watt civarında bir çıkış gücü verebiliyor APC'nin Gaming UPS'i ve genel olarak oyun bilgisayarlarına baktığımızda yeterli bir değer. Yani bugün RTX 5080'li bir oyuncu bilgisayarını tam yük altına soktuğunuzda 600 wattları geçmiyor bu bilgisayar ve elektrik kesildiğinde siz oyun oynasanız dahi 8 dakika boyunca kayıtlarınızı alıp kapatmak için bir size süre sağlayacağı anlamına geliyor UPS cihazının. Şimdi UPS cihazlarının içerisindeki pil ayrı bir öneme sahip. Mesela APC'nin bu UPS cihazını satın aldığınızda prize takıp direkt kullanmaya başlayamıyorsunuz. Nasıl diyeceksiniz? Şöyle bir durum var. İçerisinde kurşun asit bazlı bir akü yer alıyor ve bu akünün korunabilmesi adına da akü cihaza bağlı olarak gelmiyor. Ne yapıyorsunuz? Pil haznesinin kapağını açıyorsunuz ve bağlantısını siz yaptıktan sonra cihaz çalışmaya hazır hale geliyor. Fakat bu bağlantının çok kullanıcı dostu bir bağlantı olduğunu söyleyemem. Bana soracak olursanız bunun mutlaka başka bir yolunu bulmaları gerekiyor. Çünkü bu şekilde bir bağlantı, ya ben bile açık söyleyeyim güvenli bir bağlantı yapıp yapmadığımdan tam olarak emin olamadım. Mesela siyah kablo kırıldı mı kırılmadı mı hala emin değilim. Bence çok daha düzgün bir burada iş yapılabilirdi ya da bağlantı kabloları kullanıcıya bakacak şekilde konumlandırılabilirdi. Bu aküyü yerinden çıkartmak, o kırmızı kablonun oturup oturmadığına emin olmak benim çok içime sinen bir yapı olmadı. Kapağı kapatmak da yine çok kullanıcı dostu değil. Kapatamıyor musunuz? Tabii ki kapatabiliyorsunuz ama daha güzel yapılabilirdi. Giriş çıkış olarak güç girişiniz var. Bunun haricinde APC gerçekten de çıkış anlamında her türlü olanağı sağlamış. Monitörünüzü bilgisayarınızı aynı anda bağlayabileceğiniz gibi çevre ekipmanlarını da bağlayabiliyorsunuz. Üst taraftaki 4 priz direkt olarak pilden besleniyor. Yani bir elektrik kesintisinde genel olarak bu cihazların açık kalmasını sağlayabiliyor. Alttaki iki priz ise sadece aşırı akım korumasına, aşırı güç korumasına karşı koruma sağlıyor. Yani akım korumalı priz olarak kullanabiliyorsunuz bu UPS cihazını. Ön tarafında da modern cihazlarınızı şarj edebilmeniz için USB-C ve benzeri çıkışlara yer verilmiş. Bence güzel yapılmış. Bugün birçok cihaz USB üzerinden şarj oluyor ve ne yapabilirsiniz? Hiç ekstra adaptöre ihtiyaç duymadan bu cihaz üzerinden güç çıkışı alabilirsiniz. Üzerinde oldukça büyük bir ekran yer alıyor. Pilin durumunu, genel olarak ne kadar yük çekildiğini buradan görebiliyorsunuz. Cihaz, hani dedim ya 600 wattlık bir bilgisayarı 8 dakika boyunca açık tutabiliyor diye. Pili %100 bitirirseniz 16 saat boyunca tekrar %100'e şarj olmasını bekliyorsunuz. Çünkü içerisinde modern lityum iyon bir batarya yok. Yani asit ve kurşun bazlı bir akü olduğu için bunun şarjı biraz daha yavaş oluyor. Aynı zamanda bu piller hakkında şunu da bilmeniz gerekiyor. Şimdi dikkat edin, hani dedim ya açılışta kapağı açıyorsunuz ve akünün kablosunu takmanız gerekiyor diye. Dikkat edebilirseniz bu akü kolay ulaşılabilir bir yerde duruyor. Neden kolay ulaşılabilir bir yerde duruyor? Çünkü Yani 2-4 sene aralığında kullanım oranınıza, elektriğin ne kadar kesildiğine ve aküden ne kadar faydalandığınıza bağlı olarak bu akülerin değiştirilmesi gerekiyor. Benim de ilk olarak APC ekibine sorduğum, dedim ki sizde bu aküler ne kadar? Yani UPS'in ben eğer yarı fiyatını vereceksem kesinlikle çok anlam kazanmaz bu iş dedim. Akü fiyatları gerçekten de oldukça uygun. 5000 liranın altında fiyatlar telaffuz ettiler. Yani evet, akü değiştirmeniz gerekiyor belli aralıklarla ama bu bütün UPS'lerin sorunu, bu pek söylenmeyen sorunlardan bir tanesi ve gördüğüm en kolay aküsü değiştirilebilen UPS'le baş başayı bu tarafta, bunu da söyleyeyim. Yani genel olarak UPS'ler böyle metal kapalı kutular olarak gelirler ve aküsü bittiğinde çöpe atarsınız birçoğunu. Yani yedek bataryasını, aküsünü böyle bulamazsınız. Dikkat ederseniz evet, kablonun takılmasını biraz eleştirmiş olabiliriz bu tarafta ama genel olarak bu akü sökülebilir, kolay ulaşılabilir bir yerde söküyorsunuz, yenisini alıp takıyorsunuz ve bütün bu UPS cihazı sistemlerinizi korumaya devam ediyor. Önemli, bana soracak olursanız yani İstanbul'da merkezi yerlerde dahi ne yazık ki 2025 yılı içerisinde elektrik kesintileri yaşayabiliyorsunuz. Bunlar çok anlamsız, çat diye gidebiliyorlar ve birdenbire böyle bir geliyor, gidiyor, geliyor, gidiyor. O sırada ne oluyor? Güç dalgalanmaları, akım dalgalanmaları oluyor ve elektronik eşyalarınız için tam bir katil bunlar. İşte pahalı elektronik eşyalarınızı korumak için kullanabileceğiniz bir ekipman. UPS alırken dikkat etmeniz gereken şey dediğim gibi ne kadar süre açık tutacağından ziyade bu sistemlerin verdiği gücün sizin üzerinden çekeceğiniz, üzerine bağlayacağınız sistemleri besleyip besleyemeyeceği. Çünkü bu UPS üzerinden eğer çok fazla güç çekmeye çalışırsanız APC gibi kaliteli olanlar kendilerini korumaya alabiliyorlar ama kalitesiz olanları patlatabilirsiniz arkadaşlar. Dikkat edin. UPS'ler hani içerilerindeki bu akü teknolojisi nedeniyle seçerken dikkat etmeniz gereken, akım dalgalanmalarına karşı kendisini koruyup korumayacağından emin olmanız gereken cihazlar. APC'ye burada güvenebiliyorsunuz ama merdiven altı bir üreticinin hiç duymadığınız bir marka UPS'ini aldığınızda çeşitli şeyler yaşayabilirsiniz. Ben patlayan bir UPS'i birebir bizzat şahit olmuş, kendim kullanmış bir adamım. Patlama derken akım dalgalanması oldu, çat etti, kendi kendine gitti orada. Öyle bir patlama derken böyle bomba odayı patlatmış değil ama hani kendini koruyamadı alet, bırakın sistemi korumayı. Bu yüzden seçim yaparken üreticiye, geçmişine, geçmişinde memnun kullanıcılar olup olmadığına da bakmanızda fayda var. Kolay değil. Bağladığımız sistemler şu anda oldukça pahalı oluyorlar. Hemen açıklamadaki linke tıklayarak fiyatını bakabilirsiniz. Sizin de önerileriniz varsa, sizin de bu konuda söyleyecekleriniz varsa yazabilirsiniz.
Ek olarak da eğer sistemlerinizi sürekli açık tutacak, sürekli işte elektrik gittikten sonra benim 2 saat çalışmaya ihtiyacım var arkadaş diyeceğiniz şeyler arıyorsanız da burada lityum iyon bataryalı, büyük pil kapasitelerine sahip, oldukça büyük yapıları ve ağırlıklarıyla evde konumlandıracağınız yeri iyi seçmeniz gereken aslında güç ünitelerine ihtiyacınız oluyor. Bu konuda da belki ayrı bir videoda sizleri bilgilendiririm. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.